Merhaba MediaTİK Ajans izleyicileri, ben Ayşe Gökçen Oğul. Bu haftaki videomuzda sizlere pazarlama stratejimizden bahsedeceğiz. İlk olarak amacımız Kurukahvecimehmetefendi markasının sadece Türk kahvesi değil, diğer kahve türlerinin de satışını yapıyor olduğunun bilinmesini sağlamak. Yaratıcı fikrimiz olarak Mehmet Efendi markasının kahve çeşitleri içerisinde kaliteli ve taze kahve çekirdeklerine sahip bir marka olduğunun bilinmesini sağlamaktır. Medyada ulaşmayı hedeflediğimiz kitle ise on sekiz yirmi dört yaş arasındaki kadın ve erkek bireylerdir. Satış promosyonumuz ise markanın kahve çeşitlerine uygulanabilecek olan indirim kodları, kuponları, öğrencilere yönelik yapılacak olan indirimler, çekilişler, özel günlere uygun özel ürünler gibi birçok çalışma yapılması planlanmaktadır. Halkla ilişkiler çalışması olarak Kurukahveci Mehmet Efendi markası hakkındaki kamuoyu görüşünü sadece Türk kahve satışı yapmayan, genel olarak kahve ve türlerinin satışını yapan bir marka olarak şekillendirmektir. Bu amacımız doğrultusunda hedef kitleye ulaşabilmek amacıyla hem doğrudan pazarlama hem de etkinlik pazarlamasının kullanılması planlanmaktadır. Doğrudan pazarlamada markaya ait kahve çeşitlerinin olduğu küçük el kataloglarının bulunması, etkinlik pazarlaması olarak da hedef kitleye yönelik kahve festivallerinin düzenlenmesi planlanmaktadır. Pazarlama karmasında kullanılabilecek olan strateji ise promosyon ürünleridir. Bu ürünlerde marka ismi, logosu ve benzeri gibi özelliklerin bulunduğu kahve kupaları, fincanları, ajandalar ve kalemlerin üretilmesi planlanmaktadır. Ürün, fiyatlama, dağıtım ve tüketiciler başlıklarına bakacak olursak. Ürün, markanın marketlerde satılan Türk kahvesinin yanında küçük boy farklı çeşit kahvelerinin de verilmesi. Fiyatlama, piyasaya oranla markanın kahve fiyatlarının uygun olmasıyla marka mevcut fiyatlarını muhafaza edecektir. Dağıtım, markanın Türk kahvesi market ve bakkallarda rahatlıkla bulunabilir iken farklı çeşit kahvelerin satışı belirli marketlerde bulunmaktadır. Bu nedenle markanın farklı çeşit kahvelerinin de kolaylıkla erişebilirliğinin sağlanması planlanmaktadır. Tüketiciler, daha önceki videolarımızda yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde markanın tüketicilerini otuz beş kırk yaş aralığındaki kadın bireyler olduğunu belirlemiştik. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.